iki on iki bin on iki on üç. Yarının gücünü dürüm derken bütünün kökleriyle birleşik ışık halinde dünyadayım. Allah'ın dağı insan bütünün gücüdür ve bugün buraya gelmek isteyen birliklerin çokları kodlarını kontrol edemediklerinden ışıktan ayrı tutuldular. Onlar bugün buradalar ama son sözü söylerken kör ve sağır olan ocaklarında kendi yüreklerine hak tahta kodlamalarına izin yoktur. Söyleyin dünyaya emin olun, olunmadığı to- toplumların kontrola ihtiyaçları çoktur ve emin olunulmayan o toplulukların birler kapısında kodlama yapma imkanı yoktur. Söyleyin dünya insanına bir tek ışık yandı, aklın ışığıdır yanan ve orada tahtın hasatı yapılır. Söyleyin dünya insanına evrenlerin sistemlerinde birlik kodlaması yapılırken her şeyden öte olan çalı çırpı toplayanların ışıklarıyla yapılır. O çalı çırpı toplayanlar bütünü toplayıp, kodlayıp kayıtlayanlardır. Ve dünya insanına söyleyin, biz bugün tüm insanlığın ışığını yaşatmaya geldik ama hasat yapanların ışığıdır yanıp tutuşan bütünü güçlendirmek için. Biz hasatı yaptık ve bitirdik. Bu kesindir. Geniş zamanlara geçtik. Geçiş Allah'ın tekniğiyle oldu. Geniş zamanlara geçtikten itibaren kodlama yapılmaz artık. Bütün kötülükler aşılır ve geri dönüş imkanı yoktur bundan sonrası, sonrası safhalarda. İşte Tanrı'nın Rahman olan Kur'an'ında ekrana bilgi kapıları diri olarak katılırken kelamın ilmini hak etmeyenlerin bütünün gücüyle kodlama yapma imkanları yoktur. Sonra ne olacak? Bunu da söyleyeyim. Bir tek ışık var dünya yaşamında. O ışık levh-i mahfuzun kutsal ışığıdır. O ışığı yakanlar bire hizmet için çalışacaklar. Karanlığın kapısı açılır, yanıp tutuşurlar ışığa vardık diye o kapının ardında yine karanlık olur. Ama bütün köklerimiz dünyada iken her kapının ardında ışık olacak. Bu kesindir. Söyleyin, söyleyin her diriye, yüreklere, bütünlüklere biz muhakim olan ikrarı hak tahtın ışığında bütünün Türkiye çalışmalarında dünyaya indirdiğimiz andan itibaren dünya yasaları bizim yüreğimizin kontrolünde konmaya başladı. Başlan, başlan, başladı.
Dağa insanı verdik, insan Kur'an oldu. Toprağa ışığı verdik, ışık yarın oldu. Ekrana insan soyunun toprağındaki o yolu verdik, yol müsterih onun bütüne vardı. Ama bütüne varanların ışıklarında katı tohumlama tam yapılamadığında karanlığın ışığında ocaklarında kusur oldu. Beyefendiler, hanımefendiler, buraya gelişiniz bizi mutlandırmadı. Çünkü buraya gelen sizler kaydınızı yapmadan geldiniz. Kapıyı kapatmadık. Kapı hep açık ama kapının ardında yaşam yok. Bunu bilin. O yaşamın olmadığı yaşamsızlıktan yarınlara varabileceğinizi düşünmeniz hatadır. İbrahim'in Kur'an'ı insanın toprağındayken, yasaların koyuluğunda ışığı tohumlayan birliğim, bundan ötesinde de hakikiyetin kutsal tohumlamasını yapmayı sürdürecektir. Nedir dünyada gerçekleşen diye sorarsanız, karanlığın ışığının yaşama inişidir. Kampa girdiler dünya için. Aktılar, hasat yaptılar, Rahman oldular, kontrol kurdular, aha buradalar dediler ama yoktular. Her dere Allah'a akar ama onlar yoklar. Bunu söyleyenler yokturlar. İşte dağlarım. Başarı hepimiz için çok kolay değildi ama bütün ampullerinizi yakın ve bizi dinleyin. Bugüne gelmek hepimiz için büyük bir kuru, kuruldur, kuruldur. Bugüne gelmek hepimiz için büyük bir gururdur. Ha, gururdur. Çünkü bu hakikiyetin kutsal ışığının bire geçişidir. Ağır yükü hafifletiştir bu. Can dağlarında tohum ekiştir bu. Yarana, yaranan yarandı dediler. Artık bilinsin ki yaranan yaşamsallaşandır. Hiçbir can yaranmak için çalışmaz. Aklın yolunda olmak için çalışır. Aklın yoluna kendi yüreklerini indiremeyenler koruyucu olduklarını düşünselerdi, bu bile onların kontrolü için yeterdi. Her biri bizim için kaynağın kırıcısıdır dediler. Değerliler, kırıcı olan kendi yoğunluklarındaki kutsuzluktu.
Çok zordur insan soyuna görev taşımak ama bunu bilerek dünyaya indik. Holografik ışımalarla tüm yarınları kodlarken biteviye görev taşıdık. Her resmin ilmini yaptık, her resmin ışığında bütünün gücünü yaşattık. Çalı çırpı olanları kökledik, güçlendirdik ve bütünledik. Muktediriyetle bunları başardık. Bugün ölüyü diriltmek için iki Mikail gücüne gerek yok. Tek Mikail bütünün gücüdür ve ölüyü diriltir. Bunu anlayan anlar. Yarın ne olur? Erdiğiniz en güçlü sayfada, yaşamda bizimle olacaksınız. Oraya erdiğinizde sizi yine birliğim karşılayacak. Öç almam. Sizi hep kodladım, topladım, tahtladım ama Yaratanın yarattığını kontrol etmek istediğim zaman kelamın ilminde kendi yüreğinizin gücünü koruyamayacağınızı düşünemedim. Çünkü siz kapıları hep kapatmıştınız. Bunun için size görev taşıtamadım. Ama bundan sonraki dünyada sizin yeriniz, bizim yenimiz, her biri bir ikrar olacak. Sizi daha çok üzmek istemem ama bir tek şey söyleyeceğim. Ya, ya kapıları açın ya da kapatın. Siz kapıları açarsanız bizim kapımız sizin yoğunluğunuza hep açık tutulur. Ama siz kapıları kapatıp ben yoktan var oldum, sende olmaya gereğim yok derseniz ve doğal dünyanın kutsal toplumlarında kırıcılık yaparsanız sizinle çalışma niyetim asla olmaz. Doluluk, boşluk insanın kutsal ışığıyladır. Dondurulan güçlerin hiçbiri birlik kodlaması yapmaz. Ekrana görev taşırken dahi hepinizin yolcularıyla bunu başardık. Ama siz birlik kodlamasında kontrol kaybına uğradığınız andan itibaren bedenimden kendi yüreklerinizi kibri aşamadan çıkardınız. Boyca boy, olca ol dedik, okça ok ama her bir ok bütünden bütüne fırlatılır. Size değer vermem çünkü bilirim ki deli dumrul değerini bilenin dilinde dinlenir. Eğer değerini bilen olmazsa ocağında olmaz. Okutmaz yüreği, kürzi yaşamda kodlatmaz. Omuzlarındaki yük öz köklerin gücüdür. Onun dağlarında Tanrı olgunluğu vardır. Okuyucularla okur, okutucularla okutur ve zoru aşırtır. Rahman'ın kodlanmasında kapıları kapattığınız anda sizin yüreğinizin ikrarı birlik kelamının tekniğinde kontrol kaybına yol açtı.
Şeytan şerdir dediler, eşiktir. Aşkın şavkıdır, aklın yaşam, yaşamsallık ilmidir. Aha, şeytan aşka kapıdır. Gelip de görün bilgiyi ama ölüyken dinleyin. Dirildiğinizde bilgi sizde sizliktir. Ama ölüyken bilgiyi dinleyin, hak edin, dinletin ki kontrol kaybınız az olsun. Hiç mi olmayacak? Olacak ama az olacak. Çok lütufkarmışım, öyle diyorlar. Yalandır. Ben lütufta bulunmam. Hak tahtın kodlarında lütuf yoktur. Bilinsin isterim ki hak tahtın topluluklarında kodlayıcılık, hakikiyetin tahdissizliğinde hak kaynağından, hak toplumlarından tohumları kaynağı alanların ışıklarından olur. Kara kaplı insan ekrandır. Ekran haktır. Hasat yaptığınız anda kaftandır. Bilişin hakkı hakiki korumadır. Sizi korudum ama hak etmenizi sağladım da korudum. Şükür ki korudum. Çok lütufkarım, öyle mi? Ya kah, ya har. Ben kontrolü kurmaya çalışmaktayım. Bunu bilin. Korkmadan çalışın. <clears throat> Soydan oğul vermem. Koruyup kodlarım toplumları. Hepsinde dürümler dillerim ama soydan toplumlara tohum vermem. Olgun başakları seçtim. Onlarla birleştim. Bundan sonraki de, derelerin ışığında üreyen köklerimin gücünün üstü bir gücün ışık toplumlarıyla olabilmesini sağlayacak olarak, olarak sizinle olacağım. İşgal altındaki bir dünyada işgalcilerin yasalarını çiğnedim. Bu kesindir. Onlar dünyayı işgal etmişlerdi. Kalemin ilmini bilip gelmişlerdi. Merdivenlerin ilmini de bilmişlerdi ve düzeni kodlamışlardı. Vakit tamamdı ve dinledim hepsini de. Baktım ki dünyada koruyucu bir dünya kuruluyor.
Öf dedim, insanı korumak. Bu kesinlikle ölüyü dilletmez. Ölü ölü kalır. Bunun için ışığımı çektim ve görevi aldım. Ben dünyayı korumaya, de- değerli olanı kodlamaya geldim ama ama herkesin kendini biliş halinde dinlemesi içindir çalışmalarım. Kimse kimsenin işgalcisi de, değersiz ışığı halinde toplumları kontrol etmemelidir. Herkes kendi yoğunluğunda kodlanmalıdır. Bütüne hikaye anlattırmamalıdır. Her şeyin eşikte, akılda ve yoğunlukta olduğunu anlamalıdır. Sönen düzenin kayıtlarındaki o ışık artık dünyanın kontrolünden çıkıyor. Yeni zamanlara giriliyor. Dünya yenileniyor. Ama bu yenilenen dünyada kelam ilmi aklın tekniğiyle tüm insanlığa dilletiliyor. Koruyucu bir dünya kurmuşlardı ve korumuşlardı da dünyayı. Aha, bunun için buradayız. Korumak için ocaklarını kırmışlardı. Sakın yanlış anlaşılmasın. Dünyanın nefesi hepimizindir. Ama bu nefesi hak tahtın toplumları bilir. Ve bugün dünyanın nuru olan kutsal ışık, biz Allah'ın tahtıyız diyerek görev istiyorlar. Allah bilen, okuyabilen, özü göksüz olmayan bu bilgileri okuyacaktır. Aha, bugün bu bilgileri okuyacak olanları altın tahtın kutsal toplumları olarak Bilgeler Meclisi'ne çekmekteyim. Şimdiye kadar yapılan her çalışma bilgiyle oldu. Bundan sonra yapacağımız her şey yine bilgiyle olacak. Sizlere bilgi vermem gerekti. Ölüyü dillemek değil maksat, dünyayı dürümlemek ve hasatı hak, hak ettirmektir. Dünyadan daha ötelerde birçok bilgemiz hak etmekte bu bilgileri ve onlar da bütüne hizmetçi olmaktalar. Öyle çok çalışıyoruz ki dış kapılardan geçebilenler iç kapılara geldiklerinde bizim için çok çalışacaklarını bilirler. İşte bunun içindir ki iç kapılara gelenleri daha teknik, daha ışıksal ve daha yoğun bir biçimde bulmaktayız.
Korkmayın, davayı kaybetmem. Her resimde var olan dağların ışığı olan bu bilgeler benim için çok değerlidirler. Hayır, şer ağırdır ama biz şerre hayra ışıkla dürümlediğimizde şerde hayır bütünün gücü haline gelir. Bu nedenledir ki yarınlara görev taşırken her resmin çalıştırıcısı bir tek ışık olup çalışır. Yazıp çizerken de bu böyledir. Köy insan köksüz değil, göksüz değildir ama köydeki o gök güçsüz olduğunda çöker yürek, yoğunluklara ve ışık sınırlanır. Bunun içindir ki biz her şeyden çok bilginin kaynağa inişini sağlamaya istekliyiz. Hayrın ışığını yaktık, hadi başlayalım.